Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba. Sevgili takipçi kankalarım. Yorgun bir ben. <laughs> Artık videolarımı yorgun bir ben olarak açıyorum. Ama bakın artık yorgunluktan gözlerimin altları şişmiş. Ama çok şükür, <laughs> çok şükür diğer o fabrika işini bitirdik. Dün artık orası sondu. <laughs> Hamdolsun bitirdik orayı 4 günde, 5 günde. 10 gün, yani denildiği gibi 10 gün sürseydi herhalde o 10 günde ben aradan çıkardım. Şu an az şöyle bir dudağıma bir şeyler sürdüm de azıcık insana benzedim. Ölü gibiydim gerçekten. Artık tükenmişliğin son sendromundaydım. Ama neyse ki iyiyim çok şükür. Şimdi diğer kendi işime geldim. Merdiven işine, biliyorsunuz haftanın 3 günü merdivenlere gidiyorum. Bugün cuma. Siz bu videoyu hangi gün izleyeceksiniz bilmiyorum. Hafta sonuna denk gelir herhalde. Artık diğer iş bitince burayı iptal etmedim. İptal edecektim burayı. Çünkü bir günde iki ayrı işe gitmek bir hayli beni fazla çok yormuştu. Neyse bakalım. Yorgun muyum? Evet yorgunum. Çok yorgunum. Aslında güzel uyudum, dinlendim ama o dinlenmek yorgunluğumu şey yapmadı, gidermedi. Neyse bakalım. Yani 10 saat, 12 saat çalışmış bir bayan olarak şurada 3 saat bana dokunmaz. Öyle bakalım, geldim. Buradaki işlerimi halledeyim, bir markete uğrayacağım. Ondan sonra hem Türk marketine hem Alman marketine uğrayacağım. Ömer Halis'in telefonu tamire vereceğim. Ondan sonra eve gideceğim.
Ay yoruldum vallahi, canım çıktı. Öf, sıkıldım milletin pis merdiveni temizlemekten. <laughs> Parası iyi olmasa çekilecek çile değil. Ay çok yoruldum. Ay çok susadım. Su yok mu arabada? Ha varmış, şurada su içeyim. Çok susadım. Öf. Vallahi ateş bastı. Ay, şimdi gideyim Ömer Halis'in telefonunu vereyim. Ekranı da kırmış. O da artık ekran gitmiş böyle alabulalı. Karıncalı. Onu vereyim. Oradan doğru da marketlere uğrayayım. Sonra eve geçelim. Çocuklar büyük ihtimalle bu saate kadar kahvaltı yapmıştır. Saat 10.30. Of, yoruldum. Haydi bakalım, evde görüşürüz.
Evet canlarım benim, vallahi eve geldim. Alışveriş torbalarını bir köşeye attım. Ağrı kesici aldım. Hiç karnımı doyurmadan yattım. 1,5 saat falan uyumuşum. Neyse, çocuklu kalktım. Çocukları falan doyurdum. Ondan sonra Mikail amcamın oğluyla dışarı çıktı. Ömer Halis burada. Gülşen de arkadaşına gitti. Böyle Ömerciğimle yalnız kaldık. Şimdi anca şöyle her şeyi şuraya serdim. Ömer Halis'in telefonunu aldım, yaptırdım, aldım. Ondan sonra birazcık da telefonunu beklerken bir saat sürecek dediler. Oraya eve geldim, Ömer Halis'i aldım. Dedim o zaman Ömer Halis'le alışverişe gideyim, işlerimizi halledelim. Birazcık da alışveriş merkezine girdik. Şöyle saklama kaplarına ihtiyacım vardı. Şöyle 3 tane siyah siyah gelmiş, böyle koyu grili. Siyahlı gibi hoşuma gitti. Bir bundan aldım. Bir de şöyle 2 tane şundan aldım. Bu böyle 4 euroydu 3 tanesi. Şunun tanesi 2.50 idi. Kurabiye falan yapıyorum ya, içine koyarım dedim. Ondan sonra yine böyle çocuklara hep böyle kaybediyorlar. Kız pahalı pahalı alıyorum. Ekmek kutularını kaybediyorlar okulda. Şunu yine Ömer'e aldım ekmek kutusu. Önümüzdeki hafta artık pazartesi günü okullar başlayacak. Şunu da Gülşen'e aldım. Mikail'im var. Mikail bunlardan da kullanmayı seviyor. Ondan sonra arkadaşıma yarın işte hem kızının doğum gününe hem de ona ev görme diye gideceğiz. Ona fincan aldım diye göstermiştim ya. O fincanları koymak için efsane çok güzel buhu tarzında böyle bir tepsi tarzında bir şey aldım ama onu artık yarınki vlogda göstereceğim hediye paketini yaparken. Şunlar şöyle çift çift paketlerde ama çocuklar ben uyurken tabii hepsini halletmişler. <laughs> Şundan da 2 tane aldıydım. Onu da halletmişler. Oreo'lar vardı 3 paket. Onun da ikisini halletmişler. Amcamın oğlu da geldiydi. Böyle bir çerez olayını komple bir günde halletmişler. 2 pakette cips yemişler. Ama bakın çöpleri orada duruyor. Kuzu çıkardım.
Kuzu pirzola aldıydık mangalda yapacağız diye ama en sonki mangal videomuzdan hatırlayanlar vardır. Ama o zaman her şey çok fazlaydı ve Mikail de yoktu. Mikail yok diye kuzuları ben dolaba kaldırmıştım. Çünkü bizde en çok kuzu pirzolayı sever Mikail. Şimdi çıkardım, dedim buzu çözülsün. Akşama şöyle hemen cızbız kızartırım. Böyle bu indirime gelmiş Netto'ya. 4 küsürdü galiba. Yarım kilo rendelenmiş kaşar. Ondan sonra Tukaş'ın barbekü sosunu aldım. Şöyle bu mayonez ama böyle çeşnili bir mayonez. Çok güzel oluyor. Şu Bey pazarlarından da 3 tane vişneli, 3 tane de limonlu aldım. Ama gördüğünüz üzere <laughs> çocuklar iced tea istemişlerdi.
Bakalım.
Iced tea aldım. Tam böyle şey göstermeyeyim. Şurada kendim çıkıyorum. Kendime bu ara iyi bakmam lazım. Dediğim gibi kan değerlerim yine artık böyle bir bayağı bir düştü. Şöyle kan yapıcı meyve suyu şu şekilde göstereyim. Hatta şunları direkt şöyle şuraya kaldırayım. Çünkü bakın elimden görüyorsunuz. Kendim yansıyorum orada. Ondan sonra şu Albi'nin meyve suları da çok güzel. Hem kokteyl yaparken de güzel oluyor. Yine şöyle kırmızılı meyvelilerinden de aldım. 2 tane süt aldım. Ondan sonra Mikael şu Buko'nun krem peynirlerini çok seviyor. Şu Indian, Hindistan tarzı. Bu da normal kremalımsı. Şunu da açmışlar çocuklar. Valla acıkınca ne yapsın çocuklar? Ana işten geldi, yattı, uyudu. Gerçi gelince ben onları ilk bir doyurdum ama sonra işte hani yine acıkmışlar, bir şeyler atıştırmışlar. Bunu açmışlar. Bunu aslında ben çorba yapacağım. Pırasalı çorba <laughs> yapacağım diye aldım ama olsun, yarısı da bana yeter. Normal krem peynir. Ondan sonra 2 tane şöyle mozzarella aldım. Yarın sabah kendime gerçekten, yani kendime de çocuklara da şey yapmak istiyorum. Bayağıdır da yiyesim var. Dün de böyle Elif dayım böyle hepimizi tüm bir 18 tane kuzeniz biz 18'imizi bir tane grupta buluşturmuş en küçük dayım. Ay, çok güzel olmuş. Bütün yani erkek kız zaten kız kuzenlerle hepimizin vardı. Ama hani erkekli kızlı hepimizi bir gruba atmış. Orada da Elif kuymak paylaşmış. Oy dedim, beni can elimden <laughs> vurdun. Tam da böyle çalışıyordum. O yüzden canım kuymak çekti. Bu mozzarella'yı kuymak için aldım. Toffee'leri indirimdeydi. Dediğim gibi 2 paket oraya almıştım. Oraya yenmiyor diyorsunuz ama oraya yeniyor arkadaşlar. Yine bundan aldıydım. Bunu da hemen tüketmişler. Yüzüne yandım uşakları. Bunları dünya para verdim ben. Aç kendim de yiyeyim diye. Ay her şeyi tüketmişler. Bunlar çok tüketici. Ozmo'dan yine 3 tane aldıydım. Ömer Halis'e verdim şimdi bir tanesini hemen eline. Bir tane de Ozmo'nun böyle şeyi vardı. Lollipop, çikolatalı lollipop. Onu da verdim Ömer Halis'e. Şu kokulu küflü peynire bayılıyorum. <gasps> Ay nasıl hoşuma gidiyor. Özellikle de peynir üzümle. Hatta şimdi birazdan hemen şöyle bir yapacağım. 3 tane maya aldım. Hafta içi yine şöyle çocuklara güzel mayalı bir şeyler yaparım. Ondan sonra şunlar çocukların en sevdiği şekerler.
Onlardan aldım. Şöyle yine kan güçlendirici kırmızı pancar turşusu. 2 tane süt demiştim. Şöyle spagetti paketi. İçinde işte salçası da çıkıyor, sosu da çıkıyor, baharatı da çıkıyor, parmesanı da çıkıyor. Nutella küçük aldım. Büyük alırsak aman havazan Allah. Pırasam var. Domates, avokado, muz. Ondan sonra efendime söyleyeyim salatalık, marul. Neydi kız? Limon. Sonra şöyle çeşitli hazır işte hem yemek baharatları, baharat, ondan sonra çorba çeşitleri. Biliyorum çok zararlı ama bunlar baharat hani böyle işte ne bileyim karabiber, tuz gibi falan düşünün. Baharat yani. Ha, çorbalar evet ama benim çocuklarıma şu iki karışımı yaptığım zaman çok seviyorlar. Hatta birazdan yapmak istiyorum hemen. Ben de yemek istiyorum. Yani ağrı kesici kullandım ama başımın ağrısı asla geçmedi. 2 tane ceviz aldım şöyle. Su. Şundan da 3 paket aldıydım. Birini hemen <laughs> tüketmişler. Birinden de 2 tane içmişler. İçsinler zaten, yensin içilsin diye alıyoruz. Bakmayın öyle, ben latife ediyorum. Muz demiş miydim bilmiyorum. 2 tanecik muz aldım. Şöyle pop cake. Çocuklar çok seviyor. Bundan da bir paket vardı. İnanır mısın, çocuklar oturup dördü bir oturup amcamın oğlu benimkiler. Ne kadar çerez varsa hepsini yemişler. Dünyanın da parasını verdiydim çerezlere. Dedim tamam artık dedim çerez melez yok. Zaten dedim yiyeceğinizi yemişsiniz. Dedim bir aylık çerezi yemişsiniz. Ondan sonra ben normalde çerezlerimi falan saklıyorum benimkiler görmesin. Çünkü çocuk yani hani onun çocukların çocuk sınırını bilir mi? Bilmez. Yiyorlar direkt böyle. Şöyle tortilla ne ya? Tortilla dürüm ekmeklerinden aldım 2 paket. Ondan sonra yine çok sağlıksız, yapılışı iğrenç biliyorum, farkındayım ama hafta sonu çocuklarla belki pazar günü yüzmeye giderim. Aslında bugün yüzmeye götüreceğim diye söz vermiştim ama asla yüzmeye gidecek güçte değilim. Ama oraya gidince de böyle tarz bir şey yapmak daha iyi oluyor. Hem dışarıda yüzmeye gidip para verip hem de dışarıda çocuklara yemek yedirmek istemiyorum. Çünkü devir artık çok pahalandı. O yüzden böyle bunları kızartıyorum. Bir de böyle tortilla ekmekleri alıyorum. Orada böyle sarıp sarıp içine işte şu barbekü soslarından falan sürüyorlar. Yiyorlar, iyi oluyor. Meyve suyu işte iced tea falan da onun için almıştım. Allah hayret, meyve sularını açmamışlar. Bak şaşırdım şu an. <laughs> Gerçi meyve suyunu ne açsın çocuklar, gazozları içmişler, maden sularını. Meyveli maden sularını içmişler. Neyse bakalım öyle. Şimdi ben şunları şöyle hızlıca şuralardan bir kaldırayım arkadaşlar. Kahve içmeyeceğim. Aslında inanılmaz kahve içesim var. Bugün de hiç içmedim. Ama aşırı derecede kahve bağımlısı olduğumun farkındayım. O yüzden onu birazcık şöyle bir dizginlemem lazım. Belki birazdan bir Türk kahvesi yaparım kendim ama en öncesinden hemen şuraya bir çorba atmak istiyorum. Şu hazır çorbalardan.
Ondan sonra şu spagetti yaparım büyük ihtimalle. Spagetti çocuklara normal salçalı sos. Kendime mantarlı sos yapacağım. Şunu da akşam üzeri işte onun yanına kızartırım diye düşünüyorum. Ya da bunu kaldırayım. Bunu yarın yapayım. Tamam kız, bunu kaldırayım hiç buz çözülmeden. Şu sosislerden 3-5 tane kızartayım ya makarnanın yanına. Bence de öyle daha mantıklı ve daha pratik olacak. Öyle bakalım. Ha bunları böyle buraya dizmek var da bacım. Ondan sonra bir de bunları böyle kaldırıp yerine yerleştirmek var ama. Neyse hadi bakalım, hep beraber başaracağız, yapacağız. Biz hepimiz birlikte güçlüyüz. <laughs> Hadi bakalım bunları bir kaldıralım şurada.
Evet, çorbadan vazgeçtim. Şöyle tereyağlı bir pilav yapayım tavuk suyundan. Buzluktan tavuk suyu çıkardım kendi yaptıklarımdan. Bir de şöyle bir tencere sosis yuvarlak yuvarlak kestim. Yani Gülşen evde yok çünkü. Mikael de şu an dışarıda ama o da bunun en sevdiği ikili olacak. Gülşen arkadaşım da şu an yemek yiyormuş, aradım. Mikael de aradım. Dedim eve gel. Dedim Salih dedim evine gitsin. Sen de dedim artık eve gel. Saat çünkü artık 5 oldu. Öyle bakalım. Şimdi şunun güzel suyunu da koyayım. Bir de kendime bir salata yapayım şöyle güzel. Kaşık salatası yapacağım. Ama soğansız. Sadece domates, salatalık, beyaz peynir ve ceviz. Oka. Dedim. Her şeyi kaldırdım çok şükür.
Termosumu da yıkadım. Şurada salata yapacağım. Avokado da çıkarmışım ama avokadoyu şimdi belki açmam. Yarın yerim bunu. Şöyle bakalım. Evet, kahve içmeden dayanmaya çalışıyorum ama başım çatlayacak. En son gece kapanışta şöyle bir kahve içerim. Alıştırayım. Bir ara alıştırayım kendimi. Gene alıştırmam lazım kahvesizliğe. Çünkü bildiğiniz şey yaptım. Bağımlısı oldum. Şöyle 7-8 fincan içmeden, abartısız 7-8 fincan içmeden duramıyorum. Bu arada üçü bir arada falan değil, bildiğiniz normal Nescafe yani. Veya filtre.
Ve yemeğimize bakar mısınız?
Neyse.
Pilavımız. Daha sonra buna böyle çok az bir şey salça, karabiber, pul biber, birazcık da barbekü sosuyla az da su koyarak bir sos yaptım. Bu da salatamız. De haydi bize afiyet olsun. Çok acıktım vallahi, çok acıktım. Hiçbir şey yemedim daha bugün.
Evet canlarım benim, yine yorgunluktan kapanış çekemedim günlerden bir gün. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın burada yine sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili takipçi kankalarım.